Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şerbet hazırlamadan oldukça pratik ve lezzetli bir helva hazırlıyoruz. 100 gram tereyağımı tavanın içerisine aldım. Yağ erimeye başladıktan sonra içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ. Bugün çok lezzetli bir helva hazırlıyorum. Mutlaka sizler denemelisiniz. Şerbet hazırlamadan farklı bir yöntemle bu helvayı çok seveceksiniz. Yağ eridikten sonra içerisine 2 su bardağı irmik ekliyorum. Daha sonra yarım su bardağı un. Diğer helva tariflerim için oynatma listesine bakabilirsiniz. Unu da ilave ettikten sonra orta ateşte devamlı karıştırarak helvamızı kavuruyorum. Bu helvayı hazırlamak 10 dakikanızı almıyor arkadaşlar. Çay demini almadan helvanız hazır. Islak, nemli, harika bir helva oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Devamlı karıştırarak helvamı kavuruyorum. Dikkat edin yanmasın. Videonun başında belirtmiş olduğum gibi bu tarifte şerbet hazırlamıyoruz. Şekeri helvanın üzerine ekleyeceğiz. Daha sonra da suyunu. Bu yöntemi denerseniz inanın çok beğeneceksiniz. Daha önce denediniz mi yorumlarınızı bekliyorum. Helvam rengini almaya başladı arkadaşlar. Siz damak tadınıza göre daha az da kavurabilirsiniz veya daha çok da tercih edebilirsiniz. Bu renge geldikten sonra üzerine 2 su bardağı toz şeker ekleyeceğim. Toz şekerle beraber tekrar kavuracağız. Ama şeker ilave ettikten sonra hızlı bir şekilde yanacağı için şekeri 1-2 dakika kavurmanız yeterli olacaktır. Şu an ocağım kısık ateşte. Kısık ateşte 1-2 dakika şekeri bu şekilde kavuruyorum. Lütfen buraya kadar izlediysen tarif hakkında yorum ve görüşlerini yazmayı unutma. Hızlı bir şekilde karıştırın ki şeker yanmasın. Normal çeşme suyu ekleyeceğiz arkadaşlar. Kaynatmanıza gerek yok. 2 su bardağı şekere 3,5 su bardağı su ekleyeceğim. Daha ıslak, daha nemli bir helva için. Dikkatli bir şekilde suyumu ekliyorum ve hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Bu aşama çok önemli arkadaşlar. Eğer iyi bir şekilde karıştırmazsanız şeker sertleşir. Hızlıca karıştırıyorum ve sizlere kıvamını gösteriyorum. Bekletmeden hemen servis yapacağınız harika tariflerden bir tanesi. Tabi siz dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz.
Dondurmalı helvalarınızı da bu yöntemle denerseniz çok beğeneceksiniz arkadaşlar. Ve kıvamına gelmeye başladı. Ocağım şu an kısık ateşte. Bu yöntemle şeker karamelize olduğu için çok lezzetli oluyor. Sizler de bu tatları seviyorsanız mutlaka denemelisiniz. Ve helva kıvamına geldi arkadaşlar. İstediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Bu şekilde servis tabağına alıyorum. Üzerine biraz tahin ve ceviz ekleyerek sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Siz istediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz. Şu soğuk havalarda tahinli helva harika oluyor. Mutlaka deneyin. Tarifimin sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.